Dünyada ve Türkiye'de enerji denince akla gelen isim olan, uzun yollardaki dostlarımız olan 100. yılını başarılarıyla kutlayan Shell Turcas yılın enerji markası ödülüne layık görüldü. Ve ödül alması için sahneye Shell Turcas'ın başarılı CEO'su Emre Turanlı'yı alkışlar eşliğinde sahneye davet edeceğiz. Biraz evvel trafikteydiniz galiba. Hoş geldiniz efendim. Ve
Ödülü kim verecek?
Kim verecek?
Hoş geldiniz.
Tabii ki Nedim Bey, Nedim Delibaş yine alkışlarla sahneye geliyorlar.
Evet, Sayın Nedim Delibaş'ı da alıyoruz.
Hoş geldiniz tekrar.
Öncelikle kusura bakmayın, biraz geç kaldım, özür dilerim herkesten. Bu Türkiye Altın Marka Ödülleri'nde bu ödüle layık gördüğünüz için öncelikle çok teşekkür ederiz. Bizim Türkiye'de 100. yılımız. 7 Mart 1923'te kurulmuş Shell. Cumhuriyet'le beraber 100. yılımızı kutladığımız için çok mutluyuz. Özellikle böyle bir senede bu ödülü aldığımız için daha da mutluyuz. İnşallah bir yüzyıl daha Türkiye'ye, insanına, ekonomisine, enerji sektörüne katkıda bulunmak istiyoruz. Tekrar teşekkürler davet ettiğiniz ve ödülü verdiğiniz için.
Çok sağ olun. Bu arada ödül alan iştirakçilerimiz, isterseniz açın bir gösterelim. Bu yıl ilk defa başlattık. Altın Marka Ekonomi ve Ticaret Kulübü 14 ayar altın kaplama konuklarımıza armağan ediyoruz ve Altın Marka Kulübü'nün üyesi oluyorsunuz. Emre Bey'e de bu kadar yoğundan çok çok teşekkür ediyorum. Tabii aramızda çok önemli isimler de var. Mercedes'in CEO'su, Civis'in CEO'su, birçok önemli isimler var. Emre Bey de onlardan biriydi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.